Herkese merhabalar arkadaşlar. Ayasofya Camii'deyim. Ayasofya Müzesi aynı zamanda. Burada bulunan birkaç şeyden, mozaiklerden bahsetmek istiyorum sizlere. Giriş ücretlerinden bahsetmek istiyorum. Turistler caminin neresinde geziyor? Biz ilk defa Ayasofya'ya gidenler için neresini gezeceksiniz? Bunlar hakkında bilgi vereceğim sizlere. Öncelikle caminin girişinin karşısında hemen bilet alım yeri var. Burada sıraya giriyoruz. Türk vatandaşları için sekiz yüz elli lira, turistler için yirmi beş euro alıyorlar. Bir de galeri kısmı var müzenin. Oraya da gireceğim derseniz bir sekiz yüz elli lira daha alıyorlar, bilginiz olsun. Ben planlı gitmediğim için başörtüsü götürmeyi unuttum. Böyle bir başörtüsü aldım, bilet alım yerinde satılıyor. Bu da otuz T L idi. Ayrıca yaz aylarında gidiyorsanız şortunuz varsa da uzun elbise tarzı, e, bu şekilde kıyafetlerde satılıyor, bilginiz olsun. Camiye çünkü şortla, mini etekle, elbiseyle giremiyorsunuz, bilginiz olsun. Arkadaşlar, Ayasofya'nın girişi çok tartışma konusu oldu. Belki sosyal medyada, e, karşınıza çıkmıştır. Çok kötü bir girişi var, tünel gibi vesaire. Evet, zaten tünel yapmışlar. Tarihçiler de böyle söylüyor. Bu tünel geçici arkadaşlar. Turistler geçerken, giriş yaparken müzeye kafasına atıyorum çivi, çekiç bir şey düşmesin diye bu şekilde tünel yapılmış. Bu geçici, restorasyon süresince böyle. Restorasyon biti-, bitince kaldırılacakmış. E, yerde gördüğünüzde, e, geçici yine yerler, turistlerin ayak burkmasın diye sağlığı açısından yapılmış bir zemin. Bu gördüğünüzde orijinal Roma dönemine ait zemin. Şimdi orijinal zemine ayak bastık. Burası orijinal zemin. İnsanlar sosyal medyada çok gaza geliyor. Gerçekten hani işin aslını bilmeden böyle sürekli linçlemeye hazır haldeler. İşin aslı bu. Yani geçici olarak yapılmış. Restorasyon bitince kaldırılacak. Evet, gerçekten kötü duruyor. Ben de katılıyorum ama hani bir turistin düşünsenize kafasına bir şey geldiğini. Asla böyle bir şey olmasını istemeyiz. Şimdi yavaş yavaş camiye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ben bu sırada size biraz tarihçeden bahsetmek istiyorum. Ayasofya Bizans İmparatoru Justinianus tarafından beş yüz otuz iki beş yüz otuz yedi yılları arasında yapılmış. Tam beş yıl sürmüş iş, inşaatı arkadaşlar. bin dört yüz elli üç İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethedilmesinden sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından Ayasofya camiye dönüştürülmüştür. bin dokuz yüz otuz dört yılında Atatürk Ayasofya'yı müzeye dönüştürmüştür. Ayasofya tam seksen altı yılın ardından iki bin yirmi yılında tekrar ibadete açılmıştır.
Arkadaşlar hemen bu girişte e, Q R kodla okuttuğunuz e, bir şey görüyorsunuz, tabelalar. Buraya telefonunuzu okuttuğunuzda Q R kod uygulamaları da var artık da biliyorsunuz. Bununla da yapabilirsiniz. Kamera bölümünden de. Telefonunuzun kulaklığı varsa onu takıyorsunuz. Gezdiğiniz yerler hakkında size e, bilgiler veriliyor. Bu çok güzel bir uygulama. Arkadaşlar şöyle bir şey yaşadım. Müzeye hemen girdiğimizde e, bu fotoğrafını paylaştığım bu gördüğünüz Aleksandros denilen Roma imparatoruymuş. Ya bu adamı dini çevreler hiç sevmezmiş. Bu adam e, çok zengin olduğu için benim mozaiğimi yapın Ayasofya'ya demiş. Paranın yüzü sıcak olduğu için mecbur kabul etmişler. Ama öyle bir yere koymuşlar ki insanların göremeyeceği bir yere ve inanın yani şu an gülüyorum, ben de görmedim açıkçası. Sonradan Ayasofya ile ilgili bir şey araştırırken fark ettim ve başarmışlar yani, bravo gerçekten, insanların göremeyeceği bir kuytu köşeye koymuşlar adamı. Ya bu adamı e, dini çevreler sevmiyormuş çarpık ilişkileri olduğu için. E, para verdiği için hadi yapalım mozaiğini demişler ve e, başarmışlar, kuytu köşeye koymuşlar, insanlar göremiyor. Böyle bir e, mozaik size bahsetmek istedim. Arkadaşlar şimdi size hat levhalarından bahsedeceğim. Ayasofya Camii'yi süsleyen o dev hat levhalardan bahsedeceğim. Tam yedi buçuk metre çapında dünyanın en büyük hat levhaları Ayasofya Camii'de. Ayasofya müze olduktan sonra bu hat levhalar yerlerinden sökülmüş fakat kapıdan geçiremedikleri için bir kenara yığmışlar. Yıllarca tozun içinde bekletilmiş. Daha sonra bin dokuz yüz altmışta caminin imamı ve müze müdürüydü sanıyorum. Ve sanıyorum varlıklı biri tarafından daha yardım edilmiş. Bu levhalar tekrar yerine asılmış. Arkadaşlar levhalarda yazanlar Allah Celle Celaluhu, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin. Bu levhaları yazan ise Kazasker Mustafa İzzet Efendi. Bu fotoğrafta gördüğünüzde arkadaşlar Ompalyon, yani Bizans döneminde imparatorların taç giydiği alan. on birinci yüzyıla kadar tüm imparatorluklar burada taç giymişlerdir. Burası o kadar değerliymiş ki arkadaşlar, Ayasofya cami olduktan sonra bile bu alanı ziyaretçiler görebilsin diye halı ile kapatmak yerine açık bırakmışlardır. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuzda e, antik Roma küpleri. Camide iki adet dev mermer küpler mevcut. Bu küpler e, Mimar Sinan bizzat e, kendisi getirtmiş. Antik Roma döneminin en önemli hastanelerinden Bergama'dan. Ayasofya'nın içine yerleştirilmiş. E, camide ibadet edenlere özel günlerde, teravih, kandil, bayram gibi özel günlerde bu küpler şerbetiyle doldurulup cami içinde ikram edilirmiş insanlara.
Arkadaşlar bilmeyenler için Ayasofya Camii'nin içinde ne var ne yok bunları paylaşmak istiyorum. Bilenler için de sorun yok. Şimdi bu görmüş olduğunuz birazdan gelecek fotoğraf Hünkar Mahfili arkadaşlar. Padişahların ibadetlerini gerçekleştirmeleri için yaptırılmış özel mekan. Padişah ve mahiyetini muhtemel suikastçılardan korumak amacıyla yapılmış arkadaşlar. Padişah öyle halkın arasına girip namaz kılmıyormuş, bilginiz olsun. Bir de minber var arkadaşlar. Minber mihrabın sağ tarafına yapılan, üzerinde hutbe okunan merdivenli yapı. Burası da İmparatoriçe Locası arkadaşlar. Arkadaşlar imparatoriçeler bu locadan e, aşağıda yapılan dini törenleri izliyorlarmış. Zaten şimdi göstereceğim birazdan. Tam böyle aşağıdaki ibadetleri evet bu açıdan izliyorlarmış. İmparatoriçe locasında fotoğraf çektiren insanlar var, görüyorsunuz. Birazdan Deisis mozaiğini göreceksiniz ama e, öncelikle bir mezar taşından bahsetmek istiyorum. Fotoğrafını da ekledim. Evet bu. Deisis mozaiğinin hemen karşısında yer alan bir mezar taşı arkadaşlar. E, bu Haçlı seferlerini yöneten ve bin iki yüz beş yılında Konstantinopolis'te yani İstanbul'da vefat eden komutan Henricus Dandolo'ya aitmiş arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, Ayasofya'nın e, tarihçiler Ayasofya çok e, aslında hastalıklı bir bina diyorlar. Justinianus burayı yaptırdıktan sonra otuz yıl sonra hemen çökmüş arkadaşlar. Buna Osmanlı el atmış. Osmanlı sayesinde bu bina ayakta. Bu gördüğünüzde bir Viking askerinin yazısı arkadaşlar. Halfdan buradaydı yazıyor. Ee, bir e, Viking askeri burada imparatoriçeyi korurken, beklerken canı sıkılmış, e, kamasıyla bunu kazımış diyorlar. Bu gördüğünüz mermer kapı arkadaşlar. Uzaktan bakıldığında iki ayrı kapı görüntüsü veriyor. Aslında tek birleşik bir kapı. Kapının üzerinde meyve, bitki ve balık motifleri bulunuyor arkadaşlar. Kapının bir kanadı cenneti, diğer kanadı ise cehennemi temsil ettiği söyleniyor. Patrikhane mensupları burada dini toplantılar e, yaparlarmış, önemli kararlar alırlarmış. Devletin din işleriyle ilgili kararlarının da alındığı bir mekan olarak kullanılırmış. Bu görmüş olduğunuzda melek tasvirleri arkadaşlar, e, Serapim melekleri Ayasofya'nın kubbesinde cennette Tanrı'nın tahtını koruduğuna inanılan Serapim melekleri betimlenmiş. Bu melek tasvirleri Osmanlı döneminde kapatılmış arkadaşlar.
Yine müze kısmındayız arkadaşlar. Ee, üst kattayız. Ayasofya'nın en ünlü mozaiklerinden Deisis mozaiğini anlatmak istiyorum. on üçüncü yüzyılda yapıldığı kabul edilmiş. E, ortada Hazreti İsa, sağda vaftizciyahya, solda Hazreti Meryem kıyamet gününde insanlığın affedilmesi için İsa'ya yalvarırlarken e, tasvir edilmiş. İsmi Dua. Bu mozaik kimler tarafından kazılmış? E, doğal yolla düşüldüğünü, düştüğünü düşünüyordum ama doğal yolla düşmemiş, birileri kazımış ama bunlar Osmanlı'dan olmadığı kesin. Burası çıkış kapısına gidiyor arkadaşlar. E, bu merdivenler de sonradan yapılmış turistlerin e, güvenliği açısından. Çünkü buranın basamakları çok asimetrikmiş. E, biri çok yüksek, biri alçak e, gibi. Daha sonradan bu zemini yapmışlar turistler için. Burası da Ayasofya'nın çıkış kapısı arkadaşlar. E, ileride camiye giriş olduğu için turistler bu alana kadar girebiliyor. İçeriye giremiyorlar. E, cami bu bayram gibi, e, cuma gibi özel günlerde o kadar kalabalık olurmuş ki izdiham olurmuş, yer bulamazlarmış. Son cemaat yerini yani buraya dolarlarmış. Kilise adı da buranın Nartex. E, namaz kılanlarda kıble hafif e, yan olduğu için kıbleyi şaşırmasınlar diye bir mihrap konulmuş buraya. Yani burada namaz kılanlar duvara göre değil mihraba göre e, dursun diye arzu edilmiş. Bu gördüğünüz mozaik sunu mozaiği arkadaşlar. Ortada Hazreti Meryem'i görüyoruz. Kucağında çocuk haliyle İsa var. Sağ tarafta Konstantin var. Konstantin'in Hazreti İsa ve Meryem'e uzattığı, hediye ettiği, etrafı surlarla çevrili olan şey İstanbul arkadaşlar. Sol tarafta da Justinianus var. Justinianus kimdir? Ayasofya'yı üçüncü kez yaptıran adam. Elinde tuttuğu o kubbeli yapı da Ayasofya. Ayasofya'nın e, gördüğümüz en eski resmi. Yine tarihçiler şöyle söylüyor. Ayasofya Hristiyan dünya için çok önemli. Ayasofya ve İstanbul. Hemen Ayasofya'nın çıkışında bu gördüğümüz ise arkadaşlar birinci Mahmut şadırvanı. birinci Mahmut yaptırmış. Önceden insanlar burada abdest alıp Ayasofya'ya girip namazını kılıyorlarmış ama şu an kapalı diye biliyorum. Yine hemen e, Ayasofya'nın çıkış kapısında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü görüyoruz. Hadis-i şerifte şu şekilde söyleniyor. Konstantiniye elbet fetholunacak. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onu fetheden asker ne güzel askerdir. Arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu da beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu tür videoları izlemek istiyorsanız takipte kalın.